Bilal ben. Bugün sizlere smart contract optimizasyonu ve fee'lerin kodlar içerisinde nasıl daha düşük tutulabileceğini göstereceğim. Ancak bunları kendi bakış açımla göstereceğim. Ne demek istiyorum? Ben bazen smart contract'ta yüksek boyutlu kodlar yazabiliyorum. Neden yazıyorum? Çünkü hem bazı noktalarda bu şekilde kodda ilerleyen dönemlerde bana zorluk çıkartmayacağını düşünüyorum. Hem de bazı alışkanlıklar diyebilirim. Şimdi basit örneklerle çok detaya girmeden ve bütün örnekleri açıklamadan, çünkü bazılarını aldım, hepsini açıklayabilirim ancak saatler sürer, belki günler. Çünkü çok fazla şey var. Ben sadece en çok karşılaşılan yöntemlerden birkaç tanesini örnekler içerisinde açıklayacağım. Öncelikle fee nedir? Fee dediğimiz, yani gaz maliyeti dediğimiz şey, sizler blockchain'i neden kullanıyorsunuz? Veri kaydetmek için kullanıyorsunuz. Şimdi bir örnek dolayısıyla açıklayalım bunu. Veri dediğimiz şey aynı zamanda bir paraya da dahil olabilir. Mesela sizin cüzdanınızda 1000 TL'niz var. Bana 1000 TL yollamak istiyorsunuz. Bu 1000 TL'yi yollarken belki de 900 TL'niz var. 1000 TL yollayamayacaksınız. Peki bunun doğrulaması nasıl yapılıyor? Kriptoda, yani blockchain'de aslında madenciler dediğimiz görevli kişiler diyelim. Bu madenciler sizlerin bana yollayacağı 1000 TL'yi nodlar aracılığıyla, düğümler aracılığıyla doğrulama yapıyor. Diyor ki bunun 1000 TL'si yok, 900 TL'si var. Bu işlem gerçekleşemez. Bunu yaparken de sizden bir komisyon alıyor. Buna da gaz, fee maliyeti deniyor. Siz bana yollayacağınız 1000 TL'de her ne kadar fazla sorgulama açarsanız maliyet o kadar yükseliyor. 1000 TL'nin rengi ne? Yani 1000 TL'nin sayısı ne? 1000 tane birlik mi? Mesela ne kadar sorgu açarsanız o kadar fazla sorgulama yapacağı için maliyet de o kadar artıyor. Ya da kullanacağınız kod da bunun içine dahil. Şimdi şu şekilde bakalım. Genel olarak ilk basit örneğimiz şu. Benim en çok kullandıklarımdan bir tanesi. Struct adında bir yapımız var. Verileri en azından kaydetmemizi sağlayan, adının bilinmesini sağlayan bir yapı. Ben burada sayı verileri kullanırken uint 8 yerine uint 256'yı çok fazla alıştığım için kullanıyorum. Peki burada nasıl bir sıkıntı var? Uint 8 ve uint 256 farkındaysanız tek bir slot içerisinde. Bunun sıkıntısı şu. Biz uint 8 diye girdiğimiz şeyi slotlar içerisinde en fazla 256 bitlik bir sınır var. Yani 256 bite kadar ilerleyebiliyorsunuz. Uint 8 8 bitlik bir sınır. Ben hep 256 ile yapıyorum. Çünkü ileride yarın öbür gün ya da kod içerisinde bazen fazla veri gireceğim şeyi 8 diye kaydetmek istemiyorum. Direkt alışkanlık oldu. 256 hepsini dahil ediyor diye 256 diye kaydediyorum. Mesela onu geçiyorum şu an. Uint 8'i aldığım zaman 256 bitin 8'i kullanılmış oluyor. Ben tekrar 256'yı oraya ekleyemiyorum. O slot dolmuş oluyor.
Ancak ilk başta 256'yı eklesem zaten bir slot tamamen dolmuş oluyor. Sonraki slottan da 8 dolmuş oluyor. Yine aynı mantık. Buradakiler arasında çok bir fark yok. Optimizasyon edilmiş diye gösteriyor. Ancak şunu bilmemiz lazım. Burada sadece iki tane Uint 8 ve Uint 256 var. Aslında burada birkaç tane Uint 8, birkaç tane Uint 16, 32, işte ondan sonra 64 ve 20, 128 ve ondan sonra 256 olsa olay şu oluyor. Uint 8'ler, Uint 16'lar, Uint 32'ler birleşip bir slotu dolduruyor. 256 bite kadar ilerliyor. Daha sonra gelen Uint 256 ise her bir tanesi bir slotu dolduruyor. Bu şekilde olduğu zaman çok fazla slot açmanıza gerek kalmıyor. Bu da sizin smart contract'ınızda sorgulayacağınız, yani aslında bir kaydedebileceğiniz, yapacağınız işlemin sayısını azalttığı için fee'yi de düşürüyor. Burada bu. Devam edelim. Şimdi bizim blockchain'i kullanmamızın sebebi aslında veri kaydetmek. Zaten blockchain bir hesap defteri, veri tabanı gibi bir düşünebilirsiniz. Biz burada verileri kaydederken birçok şekilde kaydedebiliyoruz. Kalıcı kaydedebiliyoruz, memory kaydedebiliyoruz. Yani burada bahsettiğim şu. Siz bir veriyi kalıcı kaydederseniz bu çok daha yüksek ücretli olabiliyor. Yani storage mantığında kaydederseniz template'inizi, buradaki veri olarak düşünün bunu. Kaydettiğiniz veri olarak düşünün. Template'inizi bu şekilde kaydederseniz storage olarak kalıcı kaydetmiş olursunuz ve ödeyeceğiniz komisyon gas fee daha fazla olur. Ancak siz memory olarak, yani sadece geçici fonksiyonun elinde bulundurması, sadece hatırlamasını sağlayacak şekilde kaydederseniz bu geçici bir kaydetme olur ve daha düşük ücretli olur. Ne demek istiyorum? Siz bir işlem yapacaksınız. Mesela elinizde bulunan bir değişken var. 10. Siz bunu her seferinde 5 ekleyip, atıyorum bir sayı vereceğim ben size. 10 vereceğim, 20 vereceğim, 30 vereceğim. Siz buna 5 ekleyip kaydedeceksiniz. Ancak 5 eklenmiş halini kaydedeceksiniz. Yani benim size verdiğim sayıyı kaydetmeyeceksiniz. 10 sizin işinize yaramıyor. 5 ekledikten sonra 15 oluyor. Onu kaydettiğiniz için 10 işinize yarıyor. Siz 15'i storage olarak kaydedin. Tamam. Ancak buradaki 10'u memory olarak kaydedin. Yani ne demek istiyorum? Diyorum ki size bu memory dediğimiz şey sadece fonksiyon işlemi gerçekleşirken o sayının, o verinin hatırlanmasını, bilinmesini, kaydedilmesini sağlıyor. Fonksiyon gerçekleştikten sonra onu çöpe atıyor, gönderiyor. 15'i alıyor, kaydediyor. Bu da bu işe yarıyor. Devam ediyorum. Burada verileri nasıl kontrol edeceğiniz, yani fonksiyonları nasıl kontrol edeceğinizi sağlıyor. Şimdi ben bir fonksiyonu kontrol edeceğim zaman burada external olarak kaydedebilirim, private olarak kaydedebilirim, public olarak kaydedebilirim. Bunlar ne işe yarıyor? Burada da notlarımı aldım. External fonksiyonlar public fonksiyonlara göre daha az gaz harcıyor. Çünkü Public fonksiyonlar hem içeriden hem dışarıdan çağrılabiliyor. Ne demek istiyorum? Hem contract içerisinden public fonksiyonları, burada external yerinde public olduğu zaman siz bunu hem contract'ın içerisinden hem de şurada bazen hani size örnek videolar çektiğim zaman, uygulama videoları açtığı zaman dışarıdan da kontrol edebiliyorum. External ise dışarıdan sadece kontrol ediyor. İçeriden, contract'ın içerisinden kontrol etmiyor. Private yazarsam mesela private'da sadece içeriden kontrol ediyor. Ben genelde public yapıyorum. Ancak güvenlikle alakalı bir sıkıntı olacağını düşündüğüm zaman da private yaparım. External sadece dışarıdan kontrol edeceği için eğer siz bir müşteri için ya da işte dışarıdaki kullanıcılar için bir uygulama yazıyorsanız içeriden kontrol etmenizi gerektirmeyecek bir fonksiyonu boşuna public yapmanıza gerek yok. Boşu boşuna hem içeriden hem de dışarıdan yapılabilecek bir sorguyu açmanıza gerek yok. Sadece dışarıdan sorguyu açın ki daha az gas fee ödeyin. Bunu da geçiyorum. Şurada view ve pure fonksiyonları diyor. Bu ne demek? Çok basit, hemen kısa geçeceğim burayı. View dediğimiz şey fonksiyonu hem çağırıyor hem görüntülemenizi sağlıyor ya, bir veriyi görüntülemenizi sağlıyor ya. Siz buraya call da yapabilirsiniz. Getir göreyim mantığı. Yani aslında burada herhangi bir fonksiyon çalıştırmış olmuyorsunuz. Çalıştırıyorsunuz ama çalıştırmış olmuyormuşsunuz gibi düşünebilirsiniz. Sadece getiriyor ve gösteriyor. Aynı işlev. Döngülerdeki her adım ekstra gaz gerektirmektedir. Döngünü bir döngü yapıyorsanız, return başlatıyorsanız olabildiğince kısa tutmaya çalışabilirsiniz bunu da. Yani ne kadar kısa tutarsanız o kadar az, dediğim gibi. Hep sorgu mantığında düşünebilirsiniz bunu, daha az fee ödersiniz. Peki. Şöyle kamerayı biraz aşağı alalım. Şöyle. Ne demişiz? Burada evet. Sabit, constant mantığında verilerinizi kaydedebilirsiniz. Ne demek istiyorum? Siz şöyle bir şey yapabilirsiniz. Atıyorum bir dairenin iç çapını dairenin alanını hesaplayacaksınız. Herhalde pi orada en çok kullanılıyordu. Yanlış hatırlıyor olabilirim. Yani daire olarak düşünmek zorunda değilsiniz. Ben tamamen aklım oraya gittiği için lisede bize en son dairenin alanı pi ile hesaplatılıyordu. Başka şeyler de olabilir. Silindirde vesaire de kullanılıyordu gerçi. Neyse. Biz şöyle bir şey düşünelim burada. Bir dairenin alanını hesaplayıp 100 ile çarpacaksınız, tamam mı? Dairenin alanını hesaplarken pi'nin tekrar 3.14'ün 100 ile çarpılmasını hesaplamanıza gerek var mı? Her seferinde. Ne yapacaksınız? İşte pi yazacaksınız. Ondan sonra 100 ile çarpacaksınız. Bilmem ne yapacaksınız. Burada bölme var gerçi. Pi yazıp 3.14'ü hep 100 ile çarpacaksınız. Gerek var mı? 314'ü constant olarak atayın. Bu hesaplamaları yapmanıza gerek kalmasın. Burada da bahsettiğim şey constant'ta bir sabit değer atar. Ondan sonra dairenin bu sayıyı sabit olarak atadınız ya, daire formülü, alan formülünü ondan sonra bu PR approx'a göre yazın ve o şekilde işlem hesaplansın. Ondan sonra Geldiğim şey şu: require, assert ve revert. Bunlar bir şeyi kontrol edip ona göre pozisyon alma fonksiyonlarımız. Mesela burada ne yapıyoruz? Bir transfer fonksiyonumuz var. Yani siz bana para göndereceğiniz bu fonksiyonu kullanacaksınız. Ve göndereceğiniz miktar da 1000, amount dediğimiz miktar. Ancak sizin cüzdanınızda balance of'ta miktar, yani miktarınızı sorguluyor bu işlemi yapan cüzdanda ve 900 olduğunu görüyor. Diyor ki o zaman sen 1000 yollamak istiyorsun ama senin cüzdanında 900 var. Revert ediyor. Diyor ki senin bunu yollayamazsın. Çünkü bu nedenle bakiyen yetersiz, bu nedenden dolayı yollayamazsın. Revert yaptığı zaman yapan olan şu: işlem buraya geliyor, hata veriyor ve sizin fee'niz size iade ediliyor. Require'da da o şekilde, benzer bir şekilde. Ama assert'te o şekilde değil. Assert'te şöyle: buraya geldi, işlem hata verdi çünkü bakiyeniz yetersiz. Bakiyeniz yetersiz olduğu için direkt olan şu oluyor. Gas fee'niz iade edilmiyor, otomatik kesiliyor. Bu da güvenlik için yapılan bir şey. Yani kesinlik hatası diye bir şey var smart contract'ta. Eğer böyle bir hata verirse tamamen ipin ucunu kesiyor ve güvenlik kontrolleri için bazen assert yapmanız sizin için de önemli olabilir. Ancak ben yine genelde require kullanıyorum. Eğer bir sıkıntılı bir durum olabileceğini düşünüyorsam assert kullanıyorum. Revert çok fazla tercih etmiyorum ancak revert de kullanılabilir. Buradaki mantık bu şekilde. Contract büyüklüğü ve modülerlik kısmı var burada. Yani burada anlatmak istediğim şuydu, notunu bu yüzden aldım. Birden fazla contract basıp ana bir contract'ın içerisine import edebilirsiniz. Güvenlik açısından sıkıntılı olabilir. Her yazdığınız contract'ın güvenliğine çok dikkat etmelisiniz. Tek tek en ince ayrıntısına kadar inceleyip testlerini düzenli olarak yapmalısınız. Eğer siz bir ana contract'ta uzunca bir contract yazıp da o şekilde çalıştırmak isterseniz fee'niz daha yüksek olur. Ancak daha küçük küçük contract'lar yazıp ana contract'ı import ederseniz bu sizin için daha maliyeti düşük, daha ideal bir kod olmuş olur. Ancak ana bir kod yazdınız, sadece tek smart contract'ı halletmeye çalışıyorsunuz. Ben genelde o şekilde yapıyorum. Bunu yaptığım zaman bazen 24.000 küsür biti aşmaman gerekiyor. Çünkü Solidity'nin böyle bir sınırı var. Bununla baş edebilmek için de şöyle bir şey var. Geliyorsunuz Remix'teyseniz tabii ki Truffle'lı vesaire başka bir text editör kullanıyorsanız o şekilde de onların da farklı yöntemleri var. Advanced Configuration'a giriyorsunuz. Buradan change ediyorsunuz. O şekilde yaptığınız zaman daha en azından böyle bir %20-25 gibi optimizasyon sağlanmış oluyor. Atıyorum 30 binlik bir bitiniz var. Ancak 24 bin sınırını aşmışsınız. Yani yaklaşık 30 bini 24-25 bine getirir. Birazcık daha işte mesajları kısaltmanız gerekir. Bu dediğim hataları, yani hata değil aslında, bunları düzeltirsiniz. Tekrar 24 binin altına indirirsiniz. 30 bin bitlik bir smart contract'ta kullanımı alabilirsiniz. Benim anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Teşekkür ederim.